Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine fantastik bir videoyla karşınızdayım. Uzun zamandır video yükleyemiyorum. Ee, Covid oldum. Yani korona oldum. Ee, karantinadaydım. Aslında o günlerde yükleyebilirdim ama ne bileyim canım istemedi pek. Öyle birazcık dinlendim. Ee, bunun için özür dilerim. Video yükleyemediğim için size özür dilerim. Ama artık yine aynı şekilde tüm hızımızla devam edeceğiz kaldığımız yerden. Ee, bu sırada oyun oynamaya devam ettim ama video çekmedim pek. Fazla da pek bir şey yapmadık. Zaten Vayne ile kasıyorduk. Yani sürgünde sadece Vayne'le otomatik hava bırakıyorduk. Ee, o şekilde para kastık sürgünden. Ama artık e, size şöyle söyleyeyim. Silahtan da gördüğünüz gibi ormana girdik arkadaşlar. Artık ormandayız. E, bir ay boyunca süper etkinlikler var. Yılbaşı etkinlikleri. Bunları en güzel şekilde değerlendireceğiz. Bunları size de göstereceğim. Her gün böyle mesela atıyorum e, dün altın balık etkinliği vardı. Onun videosunu da çektim. Bu videodan sonra onun videosu gelecek. Hızlı bir şekilde onların videosunu da atacağım. Ertesi gün hemen etkinliğin videosu gelmiş olacak. O şekilde ayarlayacağım inşallah. O zaman hadi videoya geçelim. Sizce ne yapıyor olabiliriz? Tabii ki artı basacağız. Bu arada levelimiz seksen yedi oldu. doksan adım adım ilerliyoruz. Bir küp kaldı seksen sekiz olmaya. Kuşağımızın yeni almıştık kuşağımızı. Eski kuşağımızı satmıştık. Önceki videolardan hatırlıyorsunuz. Kendimiz yapmıştık. Şöyle bir kuşak aldık. on dokuz emişli. Şöyle bir de yay düşürdük. kırk dört ortalamalı yediye kadar bastık. Şimdi sekize deneyeceğiz. Eğer sekiz olursa emdireceğiz. Yani bugün bunu sekiz yapacağız inşallah. Ee, denememizi yapalım. Şöyle. Standart totemimiz bir, iki, üç,
Bam.
bam. Evet arkadaşlar, yediye deniyoruz. bir, iki, üç. Evet, tekrardan yedi yaptık. sekize bir daha deniyoruz. Şöyle.
Demirciyle mi basıyorsun, normal mi basıyorsun?
Yok canım, ne demircisi? Normal kutsamayla basıyorum.
Ne?
bir, iki, şöyle yapalım hatta. Şöyle aynen. iki. Düştü yine. bir, iki, üç. Yine düştü. Eyvah, düşmeye başladı bu. Yandık. Evet arkadaşlar, itemleri topladık geldik. Fazlasıyla topladık. Yani bir daha geri dönüp durmayalım diye. İnşallah bunlar yeter. Artı dörtte kalmıştık. Artı beşe deniyoruz. Düştü. Artı üç. Şuradan hemen büyülü bakırımızı çekelim. Şurada şey yapalım hemen. Savaş kağıdı üret. Evet, bir tane daha üretelim hatta. İki tane olsun.
Hı. Evet, savaş kartlarımızı ürettik. Şöyle tekrardan dörde de basalım. Şunu şöyle şuraya alalım bir.
Artı altıya bastım ben.
Artı altıya bastım. Arkadaş da bu arada kırk bir ortalamalı havalı çelik yay basıyor. Yok, yine düştü. Ya yemin ediyorum sıkıntı bu ya. Kanki ben yine gidip de bir şansıma baktırayım mı? Ne dedin? <laughs>
Kanka şansın sıfırdır. Hadi ikimiz de yedi ediniz kanki. Kim geçirecek?
İkimiz hediye mi deniyoruz? Bak hiç tepki verme, tamam mı?
Aynen.
Basıp basmadığımızı bilelim.
Tamamdır. Bastığı zaman söyle.
Yani ben hava kılıcı hani havayı yaktım basarken. Sen bir şey yapmadın. Bastın mı basmadın mı?
Ben sigara yaktım kanki.
Sen sigara mı yaktın? Düştü mü?
Yandı. Düştü.
Ben bastım yediye.
Aa, geri, geri. Vallahi mı?
Aynen <laughs> vallahi.
Şimdi ben de deniyorum midi tekrardan.
yediye mi deniyor? Hadi yediye bas, sekize yine beraber deneyelim. Sen düşür, ben yine basayım.
Dur lan geri. Geri düştü. Artı dörde düştü. Artı beş. Artı altı.
Kanki sekiz hayırlı olsun.
Aha yedi oldu.
sekize bastık. dokuza deneyeyim mi? <laughs>
Aman değil. Aman değil.
dokuzda iki yüz seksen üç yüz seksen veriyormuş.
Kanka on dört S T R'ye on, on dört S T R oynuyor kanka arada.
on dört S T R oynuyor. yüzde on dokuzu yüzde yirmi beşini desem bile iki üç artacak. Ya gerek yok ya. Daha düşerim düşer.
Sevmez kanki. Ben de artı yediye bastım.
Evet arkadaşlar, şimdi petimize kitaplarını okutacağız. Bunların nasıl okutulduğunu göstereceğim. Böyle e, okutmak istediğiniz kitabı alıyorsunuz. Petinizi çağırdıktan sonra burada gördüğünüz gibi beceri bölmeleri var. Kutucukları onların içine koyuyorsunuz. Evet'e basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi talim bir. Delici vuruş şansı bir diyor. Bakalım Nessie kaç delici vuruş şansı veriyormuş. Hem onu öğrenmiş olacağız. ikide değişmedi.
sekiz veriyor herhalde.
üçü üçte değişmedi. dörtte iki oldu.
sekiz tane verir kanki büyük ihtimalle ya.
Bilmiyorum artık kaç verecek. Hala üç. Şöyle dokuz level oldu. Delici vuruş dört veriyor şu anda. dokuz level'e dört veriyorsa ya dokuz verecek ya sekiz verecek dediğin gibi. Şu an
Yo on veriyormuş. Yok lan pardon.
valla şimdi göreceğiz kanki. on beş oldu. on beşte altı veriyor şu anda.
on veriyor on.
on beşte altı veriyor. on yedide yedi veriyor.
Kanki yedi veriyor bu. Kanki on, yirmide yedi, sekiz veriyor. sekiz derece vuruş şansı verdi arkadaşlar. Nessie bunu da öğrenmiş oldunuz. Pet tipi altıydı zaten petimizin.
E oğlum sitede on yazıyor.
Vallahi kanki sekiz verdi. Niye böyle yaptı anlamadım.
Bilmiyorum valla.
Berserker şimdi şey yapıyoruz.
sekiz veriyormuş herhalde. Sitede yazdığına göre.
Vallahi berserker kaç verecek bakalım. Kanki para bitti. <laughs>
Ne yapabilirim?
Kanki ya getirelim tamam ya tamam.
Allah Allah. Soydu soğana çevirdin beni.
Peti gönder.
Gönder Fethi gönder.
Hayır ne verebilirim diye bakıyorum. Verecek bir şey de kalmadı sana.
Oğlum benden aldıklarını bana veremezsin zaten.
<laughs>
<laughs> Yeter mi?
Tamam kanki yeter. Yeter yeter.
Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, arkadaş nakit desteği çıktı. <laughs> Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle hala beşte iki. Bakalım berserker'i kaç olacak? Şu an on yapalım. onda üç, on birde dört olacak. Ya bu daha kötü gitti sanki. Lan bildiğin Nessie o zaman şey mi ya? Çöp bir pet mi acaba? Oğlum on beşte beş. Hadi. altıda kaldı kanka bu.
Altın mı veriyor?
yedi verdi. sekiz derece vuruş verdi. yedide berserker verdi. Neden böyle bir şey yaptı bu?
Ne bileyim kanki.
Leveli arttıkça artıyor mu? Artmıyor değil mi? Bildiğim artmıyor yani.
Artıyor artıyor. Petin seviyesi arttıkça oranlar da artıyor.
Berserker'in şeyleri artıyor mu onların?
Artıyor artıyor. Onlar da artıyor mesela. seksen beşte artar büyük ihtimalle. Öyle artıyor kanki.
Eminsin değil mi arttığına?
Eminim eminim.
Vallahi arkadaşlar daha önce hiç böyle petimiz olmadığı için bilmiyoruz. Şu anda biz oranları çok düşük geldi. Biz daha yüksek hesap ediyorduk. Sitede yazan da yüksekti.
Sen
Ama onlar büyük ihtimal dediğin gibi yüz beş level pete oranla mı ki bunlar?
hiç bilmiyorum orasını. Ama şu ben başlığı bir şey yapayım günü dolsun da.
O zaman çözeriz diyorsun yani olayı.
Aynen.
Arkadaşlar bir tek canavar avcısı kaldı. Şu anda ona paramız yok. Onu da inşallah en kısa zamanda yapacağız. Yani şu anda e, sırada kalan şeyimiz ne? Kuşağımızı da yayımızı emdirip sürgünde kaldığımız yerden kasılmaya devam edeceğiz.
Neyse ya ben bir pazar kurayım o zaman.
Kanki sekiz ortalama veriyor şu anda. elli altmış dokuzda şey veriyor. S T R veriyor.
elli altmış dokuz mu?
Aha.
Yani güzel kanki. beş fazla veriyor S T R.
beş fazla. Ee, şu anda iki yüz altmış altı iki yüz seksen demiştik değil mi? on dört mu artıyor? dört. Aynen on dört. on dörtte yüzde on dokuzda bir bile artmayacak yani aynı.
Evet.
En fazla elli bir yetmiş verecek gibi bir şey olacak değil mi?
Yani kanki.
Dediğin gibi değmez.
Şimdi sen emdir kanki onu, ben de bir pazar kurayım. Heh, şimdi.
Şu anda size demiş olduğum altmış bir level çarlarımı göstereceğim. Bu altmış bir level çarlarla nasıl farm yaparız, nasıl para kasarız bunları anlatacağım size. Şu anda bir hesapta toplam beş tane altmış bir level çar yaptık. Hepsi büyülü keskinlik, yani farklı farklı item almak için büyülü zırh yaptık. Büyülü keskinlik yaptık. Şu şekilde itemlerimizi yaptık. Sürgünde Vayne üzerinden kastığımız parayla şöyle bir tane sırlar yüzüğü aldık. App kuponu alıp. Ee, ayrıyeten site yüzüğü aldık app kuponuyla. Şöyle dört tane eldivenimizi düşürdük. Porki çıkardık. Şimdi eldivenimizi takıyoruz ve bir de sandıklardan çıkan eldivenler vardı. Oyuna durduğunuz sürece süresi giden. O şekilde şu anda burada E T P kasacağız. Göreceksiniz ne kadar çok, ne kadar hızlı görev yapıyoruz. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Yani pelerinle kesiyorum ki e, uğraşmamak için. Öyle diyeyim. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bak iki tane attı bile şu anda. üç. Ve yani şu anda kulede bu görevi yapan çok insan var. Eğer siz de denemek isterseniz yani beş tane çarı altmış bire yapmak şu anda çok basit. Örümcek zindanında ateşe karşı itemler dizdiğiniz zaman kendiniz bile ke-, kasarsınız yani. Para verip de kastırmanıza da gerek yok. Veya kendiniz yan çar kasmakla da uğraşmayabilirsiniz. beş ve onla falan çözülür yani itemleri. İtemleri yaptıktan sonra gerisi sıkıntıyla arkadaşlar. Zaten level silahı var. Yani silah almanız ilk başta gerek yok. Bakın yani yerde oldu resmen. Şöyle. Şimdi kaç tane top düşürmüşüz bakalım bir. Yani bu görevin, e, yapılması çok kısa sürüyor. Bu eldivenler sayesinde. Şuradan başlayalım. bir, iki, üç, şurada var. dört, beş. Evet arkadaşlar bir çekişte beş tane düşürmüşüz. Normalde sekiz tane falan düşüyor ama slot azdı birazcık. Gördüğünüz bunun yanı sıra şeytan mücevheridir, şeytan hatırasıdır, onlar da düşüyor arkadaşlar. Hani bunları da toplayabilirsiniz yerden. Yani ufak da olsa paralar ediyor bunlar da. Daha önce bunlar daha pahalı ediyordu da. Yani şu anda herkes burada bu şekilde farm yapıp para kastığı için şu anda fiyatları çok düştü. Şöyle bakın arkadaşlar.
Yani çok hızlı E T P görevi yapıyor. Bunun yanı sıra da şu anda kahin yarışması var. Şöyle bakın on iki tane de bundan kalmış. Yani itemleri idaretenlik yaptığımız için şu anda canımız e, azalıyor. Ama ölmüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani. Ortalama beş çarı yapması, her çar beşer tane A T P göreviyle yapması onar dakikadan elli dakika falan sürüyor yani. beş çar yapması elli dakika sürüyor. yirmi beş E T P'niz oluyor yirmi beş dakikada. elli dakikada yirmi beş E T P'niz oluyor. Bunu üçüncü katta yaparsanız üçüncü katta daha hızlı bitiyor. Niye derseniz slot sıkıntısı yok. Dolana dolana yaparsınız. Ortalama otuz ateşe karşı dayanıklılıkla falan çok rahat olur yani.